8 Eylül Çarşamba, Yeni Çağ Gazetesi. Murat Ağırel. Bu ipin ucu nereye uzanıyor? Uyuşturucu operasyonlarında adını sık sık duyduğumuz Mersin Limanı'nda yine bir hareketlenme var. Yine muz yüklü konteynerlarda yine kokain yakalandı. İşin içerisinde yine Irak bağlantılı Suriyeli isimler var. Yine dememin nedenini yazılarımı takip eden okuyucularım anlamıştır. Daha önce Türkiye'nin Narkosu adlı bir yazı dizisi hazırlamış ve Türkiye'nin en büyük limanlarından biri olan Mersin Limanı'nda yakalanan kokainleri, alıcı ve satıcılarını, organizasyondaki bağlantıları elde ettiğim bilgi ve belgelerle paylaşmıştım. Yakın zamanda da Sözcü gazetesinden değerli meslek büyüğüm Çiğdem Toker, geçen 26 Ağustos günü Mersin Uluslararası Limanı'na yetkililerle davet üzerine röportajlar yapmak için gitti. 31 Ağustos 2020 günü yazmış olduğu yazıda ziyaret esnasında gerçekleştiğini öğrendiği operasyonun aradan 6 gün geçmesine rağmen neden açıklanmadığını köşesine taşıdı. Gerçekten ilginç bir durum. Bu tür operasyonlardan hemen sonra yakalamayı gümrük muhafaza yaptıysa da ya Ticaret Bakanı, polis ya da jandarma uyuşturucuyu ele geçirdiyse hemen açıklama yapardı. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra Demirören Haber Ajansı'ndan bir haber paylaşıldı. Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekiplerince Mersin Limanı'nda gerçekleştirilen operasyonda muz yüklü konteynerde 30 kilo kokain ele geçirildi. Olayla ilgili 3 kişi tutuklandı. Mersin Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerince sorumluluk bölgesine gelen gemiler ve taşıdıkları yükler uyuşturucu kaçakçılığı yönüyle risk analizine tabi tutuldu. Ticaret Bakanlığı bilgi sistemleri üzerinden yürütülen incelemede Güney Amerika'dan İspanya aktarmalı Mersin Limanı'na getirilen bir konteyner riskli olarak değerlendirildi. Geminin limana yanaşması ve söz konusu konteynerin gemiden tahliyesi sonrasında harekete geçen gümrük muhafaza ekiplerince şüpheli konteyner X-ray tarama sistemine sevk edildi. Gerçekleştirilen tarama neticesinde konteynerin yasal yükü arasında şüpheli yoğunluk saptandı. Arama hangarına alınan konteynerde yapılan aramada dedektör köpekler muz kolileri arasında bulunan siyah renkteki 3 sırt çantasına tepki verdi. Bulundukları yerden çıkarılarak açılan sırt çantaları içerisinde toplam 30 kilo kokain ele geçirildi. Bu gelişme üzerine değerli dostum ve meslektaşım Timur Soykan konunun ayrıntısını Bir Gün gazetesindeki köşesinde yazdı. Ayrıntılar şöyleydi. Alıcı firma daha önceki büyük yakalamalarda olduğu gibi Mersin merkezli ve Ekvador'dan muz ithalatı yaptı. Kokain 25 Ağustos'ta Mersin Limanı'na gelen gemideki muz dolu konteynerlerin arasında tespit edildi.
İddiaya göre kokainin çıktığı konteynerların alıcısı 3F Mersin Gıda İnşaat İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited şirketi. Firma yetkilileri açıklama yapmak istemediklerini söyledi. Toplam 10 konteynerin alıcısı görünen firmanın sahibi ise Suriyeli A.Ş. Habbal. Şirket 2017 yılında kurulmuş ve faaliyet alanı olarak taze meyve sebze ithalat ve ihracatı görünüyor. 10 konteynerin bazıları 3F Mersin Gıda tarafından yine Mersin merkezli AD Dış Ticaret firmasına satılmıştı. Konteynerlar bu firmaya teslim edilmeden uyuşturucu yakalandı. 3F Mersin Gıda ve AD Dış Ticaret firmalarının konteynerları karayoluyla Kuzey Irak'a götüreceği iddia ediliyor. Bir başka iddia ise iki şirketin yöneticilerinin de operasyon sırasında yurt dışında oldukları ve yakalanmadıkları. Daha bu yazının mürekkebi kurumadan Mersin Limanı'ndan bana bir haber geldi. Habere göre yeni bir operasyon yapıldı ve 100-150 kilogram kokain daha yakalandı. Hemen acaba bununla ilgili bir haber var mı diye Ticaret Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı haber ajanslarının sayfalarına baktım. Herhangi bir haber yoktu. Kaynaklarıma döndüm ve olayı soruşturdum. Olay doğru. Gönderici yine tanıdık isim Sandra Moreno. Tanıdık derken Türkiye'nin Narkosu adlı yazı dizisinde bahsettiğim isim. Alıcı firma ise 2012 yılında 300 bin Türk lirası sermaye ile kurulmuş olan Diler Company. Sahibi ise Irak uyruklu Diler Kemal Hassan. Bu operasyon Mersin Narkotik Şube tarafından yapıldı. Yazıyı göndermeye hazırlandığım esnada bir haber daha aldım. Yine Mersin'de bir operasyon daha gerçekleştirildiği bilgisi verildi. Bu seferse yol aramasında 125 kilogram eroin bulundu. Operasyonu yapan birim yine Mersin Narkotik Şube. Anlamadığım şey ise şu. Türkiye'ye Mersin Limanı üzerinden haftalık 300 konteyner muz gelecek. 50 konteyneri 82 milyonluk Türkiye iç pazarına girecek. 250 konteyneri ise 7 milyonluk Kuzey Irak'a gidecek. Avrupa'da yıllık ortalama muz tüketimi kişi başı 16 kilogram. Kuzey Irak'ın kişi başı tüketimi 40 kilogram. Bir konteyner 25 bin kilogram, 250 konteyner 6 milyon 300 bin kilogram yapar. Haftalık miktarlar bunlar. Nüfus da 7 milyon. Halkın %90'ı sefalet içinde. Avrupa'nın 3 katından fazla muzu kim tüketiyor? Ya da Irak'tan başka yerlere mi gidiyor? İsimler aynı olunca aklıma gelen şeyler de çok oluyor. Anladığım kadarıyla devlet bu ağın tamamını biliyor. Hatta gelen gemileri hangisinde ne kadar uyuşturucu olduğunu da biliyor. Yöntem basit. Bazılarını bilerek yakalamayarak ulaştığı noktaları ve ağın tamamı tespit edilmeye çalışılıyor. Hatta son operasyonda yakalanan miktar bana az geldi. Bu durumda akıllara geri kalan malın geçmesine izin mi verildi sorusunu getiriyor.
Sonuç olarak çok geniş bir ağdan bahsediyoruz. İpin ucu kimlere uzanıyor, bağlantılarda kimler var, hangi ülkeler bu ağın içerisinde, yakında birçoğu çıkacak gibi gözüküyor.